Nihilist penguen.
Bunu çok gördüm. Ya bu kötü bir şey arkadaşlar. Bunu anlamış olmamız lazım artık. Tek elden olmaz bu işler. Ve özgür iradesiyle giden insanların akıl sağlığını sorguluyorum gerçekten. Buna ne yorum yapılır ya?
İslam'ın başlangıcının da gerisinde bir kural.
<laughs>
<laughs> Burada sormak istediğim şey şu. Yapar mıydın, yapmaz mıydın? <laughs>
Gerçekten toplu bir psikolojik tedaviye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ben ülkecek. Bizim buralarda bir tabir vardır, çökelek mafyası diye. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizce gündeme hoş geldiniz. Aslında ilk başladığımız format yeni bir format değil. Sadece yapmaya bir şey bulamadığımız için en eski formatımıza geri döndük. Çünkü YouTube artık öyle bir sektör oldu ki yapılacak her şey tükendi. Her şey tüketildi. İnsanlar artık ne izleyeceğine, neye bakacağına şaşırıyor. Biz de o yüzden yeniden bir değişiklik yapalım dedik. Bu da olmazsa kapatıp gidiyoruz. Başlayalım istersen.
O zaman bu haftanın en çok konuşulan konusuna bir değinelim girişimizde.
Tamam.
Nihilist penguen. Tek başına dağlara doğru yürüyen penguen.
Bunu çok gördüm. Şu an Instagram'da bütün storylerim bu şekilde penguen kaynıyor. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Konunun neyle alakası var hiçbir fikrim yok. Bana bu konuyla alakalı birazcık bilgi verir misin? Ben de yorum yapayım.
Yani başlığın anlatmak istediği şey şu.
<clears throat>
Ben de sana kısaca açıklayayım. Hayatta anlam arayışının boşluğu, yalnızlık ve amaçsızlık duygusunu sembolize eden bir internet fenomeni haline gelmiş bir penguenden bahsediyoruz.
Peki bunu insanlar penguenle mi anlamış?
Yo, sadece sembol ediyor. Onun da boş bir şekilde yürüdüğü için.
Tam diyorum ya işte, yani bunu insanlar anca penguenin yürümesiyle mi şu an mı anlayabilmiş yani? Buraya mı geldi? <laughs> Olay buraya kadar geldi mi?
O da başka bir videonun konusu. <laughs> Ama sembol ettiği şey şu an bu.
<laughs>
Bir baş kaldırı.
Kanka şov ya biraz.
Çoğu bence de fenomen.
Bizim insanlarımız hemen bir şey popüler olduğu zaman biliyorsun hemen böyle yukarıya doğru çıkartmayı çok seviyorlar. Şu anda da gündemde penguen var diye benim story'imde penguenden geçilmiyor. Ben arkadaşlar story'imde penguen izlemek istemiyorum artık. <laughs> Yeter tamam da yani neydi, nihilist miydi?
Evet.
Yani nihilist penguen tamam okey, bir baş kaldır, bir şey yaptı, terse gitti falan şimdi. Yeter baba. Yani bu işin piri Wilfried Zaha'dır. Futbol severler, futbol tayfa bilir. Devam edelim. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum.
Şimdi sıradaki başlığımızı vereceğim. TÜRSAB, yani Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği 10 yabancı turizm uygulamasına erişim engeli getirilmesi için dava açtı.
TÜRSAB? Ha, Seyahat Acenteleri Birliği. Okey tamam.
Bu uygulamalar Airbnb, Expedia, Get Your Guide, Viator gibi gibi turizm uygulamaları, rezervasyon uygulamaları.
Peki burada neyi amaçlamışlar? Yani bunların erişim engeli gelmesi bize ne gibi bir katkı sağlayacak? Bunun artıları eksileri bakıldı mı? Daha çok eksisi olur bu durumun bize. Çünkü Airbnb kapatıldığı zaman ya da diğer uygulamalar, yurt dışı menşeli uygulamalar kapatıldığı zaman bizim turizmde sıkıntılar yaşanacak. Fiyatlar tek elden çıkacak.
Evet, aslında rekabet ortamını kapatıyor.
Rekabet ortamı kalkacak, rekabet piyasası tamamen dağılacak, tek elden tek bir fiyat. Ya bu kötü bir şey arkadaşlar. Bunu anlamış olmamız lazım artık. Tek elden olmaz bu işler. Ki yurt dışında, yani Avrupa'da fark etmeksizin Türkiye haricinde her yerde Airbnb çok yaygın bir şekilde kullanılıyorken bizim burada Airbnb yasaklamamız geç.
Sadece Airbnb de değil, mesela Uber gibi uygulamalar da yasak olduğu için rekabet ortamı yakalanamıyor ve fiyatlar tek elden belirlendiği için bayağı sıkıntı yaşıyoruz.
Ya Uber zaten üstünden çok geçti konuşmaya artık yani. Yani orada sarı araçlara biraz
Evet.
saygımız var. Devam edelim. Korkuyoruz. Geç.
Sıradaki haber. Yine pisliğin içinden bildiriyorum.
<laughs>
Hindistan'da 5 Nipah virüsü vakasının doğrulanmasının ardından Tayland büyük havalimanlarının sağlık kontrollerini arttırdı.
Şaşırdık mı?
Bu Hindistan'ın pisliği ne olacak?
Abi bu yani ben Hindistan'a kendi hür ve özgür iradesiyle giden insanların akıl sağlığını sorguluyorum gerçekten. Bir insan Hindistan'a niye gider bir kere? Yani ben giden turistlerden bahsediyorum. Çok kişi görüyorum sosyal medyada işte. Hele ki kadın fenomenler falan sırf video çekmek uğruna gidiyorlar. Yapmayın abi. Yani o değmez. Canınızı riske atmaya değmez o kazanacağınız para. Gerçekten değmez.
Ve inanılmaz pis.
Abi bok yuvası ya. Bok çukur ya orası. Vallahi çukur ya.
Görülecek sadece birkaç güzel şey var. Onun için de değmez. Başka yerlerde de var.
Taç Mahal. Abi gerek yok ya. Hiç gerek yok yani. Gitmeyin abi oraya. Görmeyin. İnternetten açın, Google'dan fotoğrafına bakın. Her yere de gitmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. <laughs> Lütfen yani. Allah. Abi midem bulandı. Geç Hindistan konusunu geçelim.
Afganistan'a gidiyoruz şimdi de. Afganistan'da kölelik yasal hale getirildi.
En iyisi. Uf, kölelik mi? Afganistan'da kölelik yasal hale getirildi.
Şu anki açıkladıkları bildirilere göre İslam'ın başlangıcının da gerisinde bir kural <laughs> sisteme geçildi.
Evet. Evet. <laughs>
<laughs>
Hiç güleceğim yoktu gerçekten yani. Buna ne yorum yapılır ya? Abi kölelik nedir ya? Finansal köleliği gene anlarız bir yere kadar da. Kölelik nedir abi? Yani şöyle söyleyeyim sana, bundan daha kötüsü olamaz diyorsun. Bizi daha fazla hayrete düşüremezler diyorsun. Afganistan çıkıyor diyor ki ben buradayım. Alo, daha işimiz bitmedi. Yani abi, yani sonumuz Afganistan gibi olmasın diyorum. İnşallah Afganistan'da da kölelik yeniden kaldırılır. Bu arada bir haber daha gördüm ben.
Sadece bu da değil, kadınların eğitimine
Evet, kadınların eğitim hayatına tamamen ket vurulmuş. Arkadaşlar buradan da tekrar rahmet ve bolca dua göndermek istiyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Ulu Önder Başkomutanımız. Allah ondan binlerce kez razı olsun.
Kadınlara seçme ve seçilme hakkı, eğitim hakkı her şey verildi. Kadınlarımız yani abi öpüp başımıza koyalım bu adamın elini ya. Vallahi billahi var ya yani kadınları eğitim hayatından uzaklaştırmak, eve kilitlemek, kölelik sistemi bu. Nedir bu? Kaçıncı yüzyıldayız ya? Kaçıncı yüzyıldayız ya?
Şimdi sıradaki konumuz bu ara özellikle Twitter'da çok gördüğüm nafaka olayları. Sence?
Cem Yılmaz'ın nafakası falan değil lan.
Yok, madafaka değil. <laughs>
<laughs> Tamam.
O da ödeyip bu arada hakkını verip sonra şakasını yapıyor.
Doğru doğru ödüyor aynen öyle.
<laughs> Abi asıl sıkıntı ortada bir çocuk yokken
Hı hı.
nafaka ödenmesi sence ne kadar doğru? Ben bunu sormak istiyorum. Çocuk için bir nafaka ödemek doğru olabilir.
Bu şöyle, çocuk için nafaka ödenir.
Evet.
Ortada bir çocuk yokken de nafaka ödenebilir. Evlilikteki boşanma sebeplerine göre. Ben şimdi avukat değilim. Bunun bir ton sebebi vardır nafaka ödenmesinin. Ancak ilişkideki yıpranma payı ve yıpranma durumuna göre taraflardan biri diğerini yıprattıysa bu nafakayı ödüyorlar. Yani bu sadece çocuk için ödenen bir para değil. Sonuçta onun çalışma hakkını elinden almışsındır, okuma hakkını elinden almışsındır ya da aldatmışsındır. Ona gerekli yaşam şartlarını sağlayamamışsındır gibi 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 bir ton şey vardır burada. O zaman hakim nafaka ödenmesine karar verebilir diye biliyorum. Avukat değilim. Tekrar altını çiziyorum dediğim gibi. O yüzden bir şey diyemiyorum bu konu hakkında ama herkesin de illa boşandı diye karısına veya kocasına nafaka vermesini doğru bulmuyorum.
Değil mi?
Evet.
Mersin'den komik bir haber daha var. <laughs> Evet.
Mersin mi? Gördüm. <laughs> Gördüm. Başlığı.
Lavaş çetesi.
<laughs>
Ve 10 milyar TL'lik bir sermaye var bu işin içinde.
Bak. Abi 10 milyar TL'yi yaz desem ben yazarım muhasebe işiyle uğraştığım için ama yazarken bile iki kere falan düşünürüm doğru mu yazdım diye. Okurken de üç kere okurum doğru mu okudum diye. Öyle böyle büyük bir para değil. Bu sadece lavaşta dönen para.
Evet, sadece lavaşta ve insanların kendi lavaşlarını üretmelerine izin vermiyorlarmış.
Vermiyorlar. Yok, asla vermiyorlar. Bununla alakalı bu haberi gördükten sonra çok tweet okudum. İzin vermiyorlar ve hatta birkaç kişi sorduğunda abi lavaşınızı kendiniz mi yapıyorsunuz diye sorduklarında kendi lavaşımızı yapmamıza izin vermiyorlar kardeşim. Nerede yaptığımızı bilsen zaten sormazsın, yemezsin tarzında tweetler gördüm artık. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem. Bizim buralarda bir tabir vardır çökelek mafyası diye. Böyle mafyacılık oynayan tiplere, kabadayıcılık oynayan tiplere denir. Lavaş mafyası yani gerçekten çökelek mafyası da çıkar abi yakında o zaman.
Çıkar.
Gel çıksın piyasaya çıksın ya, çökelek mafyası varsa o da çıksın, ne diyeyim şimdi. <laughs> Hani anladın mı? Var demek ki bunlar abi. Ya bu kadar da ekmeğin de mafyası olmaz be kardeşim ya. Olmamalı yani. Ekmeğin de peşini bırakın abi. <laughs> Herkes ekmeğini kazansın yesin ya.
Büyük para dönüyor ama
Çok büyük para dönüyor abi. Başımıza bir iş gelmesin gene. Geç abi. Bak hep sıkıntılı konular seçmişsin bugün.
geçelim.
Gerçekten çok büyük sıkıntı.
Bu sefer başka bir haberle geliyorum.
Ya.
İzmir'de bir inşaat işçisi bulduğu 1016 adet tarihi altın sikkeyi tek bir tanesine bile dokunmadan devlete teslim etmiş. Burada sormak istediğim şey şu. Yapar mıydın, yapmaz mıydın? <laughs>
<laughs> Yapardım.
Teslim eder miydin?
Hayır. <laughs> Etmezdim abi. Edemezsin ki. Etmezsin. Yani belki etmeye mecbur kalmışsındır, o yüzden edersin ama abi şimdi kimse etmez diye düşünüyorum. Bence bu abimiz de mecbur kaldı ya.
Yani en azından bir yarısını alsaydı.
Mecbur kalması etmez diye düşünüyorum. En azından 2-3 tanesini şey yapmıştır. Benim de şimdi kuyumcu arkadaşlarım da var. Biz o parayı çatır çatır yerdik. <laughs> Geç geç.
Sıkıntılı bir haber değil sıradaki haber.
Ha, söyle hadi, neymiş sıkıntılı haber olmayan.
Temu Türkiye satışlarını kapattı.
Afganistan, welcome to Afganistan herhalde. Ben anlamadım yani, geldik galiba oraya doğru.
Evet, çünkü artık yurt dışından aldığın bütün ürünlerde ekstra vergi ödeyeceksin. Eskiden bir sınırı vardı bunun.
Hı hı.
O zaman ekstra vergiye takılmıyordun. Ama artık her şeye gümrük vergisi ödemek zorundasın.
Evet, doğru. Sınırı da çok ufak bir miktardı. Temu'dan alışveriş yaptığında 1600 liraya geçtiğin zaman vergi boyutu falan kısıtlamalar oluyordu, bir şeyler oluyordu.
Evet, zaten ufak bir miktardı, doğru.
Vardı evet yani. Devletimiz diyor ki alacaksan bizden alacaksın. Vergisini vereceksin, parasını vereceksin, huzurla kullanacaksın. Dışarıdan vergisiz ben sana alışveriş yaptırmam. Alırsan da yakalarım, yaptırımlarım çok yüksek olur. O şekilde vergi verirsin. Yani benim bununla alakalı zamanında Instagram story'imde paylaştığım bir şey vardı, fotoğrafım vardı. Kendi fotoğrafımı koymuştum. Üstüne şunu yazdım. Sahte bir iş yaparsın, illegal bir iş yaparsın, devlet seni yakalar, ceza keser. Güzel bir iş yaparsın, doğru bir iş yaparsın, devlete bildirirsin, devlet senden vergi alır. Yani babacığım ne yaparsan yap, devlet alır. O yüzden boşuna uğraşmayın. Alın Türkiye'den paşa paşa kullanın. Yapacak hiçbir şey yok.
Evet, bu olaya benim eklemek istediğim bir şey de var. Aynı Airbnb olayı gibi.
Evet.
Rekabet ortamını kaldırıyor ve birkaç tane ürün gördüm. Bu yasağın hemen ardından.
Hı hı. Hı hı.
Yurt dışı satış fiyatı 5 dolar, 10 dolar, 20 dolar olan ürünlerin Türkiye'de 10.000 TL'nin üzerine satıldığını gördüm. Satıcılar da bunu fırsata çeviriyor ki doğal olarak.
Tabii ki de. Tabii ki. Doğal olan, o doğal olarak değil. Bak bu bir kere kanun doğaya aykırı. Bu doğal değil.
Ama serbest piyasaya geçildiği için adam bunu yapabiliyor, izin veriliyor.
Şöyle ya, ahlaka ters. Benim ahlakıma ters, hani anlatabiliyor muyum? <laughs> Ters yani bu iş abi.
Hani fırsatçılarla ve çakallarla dolu bir ülkedeyiz.
Çakallarla dans filmi boşuna yapılmadı.
Aynen öyle.
Bize bir şey öğretmek istiyorlardı. Aynen, devam.
Bunlar daha başlangıçlar.
<laughs>
Yargıtay evlilik öncesi psikolojik tedavi gördüğünü eşinden gizleyen kadını tam kusurlu buldu.
Haklı.
Bu haklı.
Çok haklı. Yani bence bu zaten bir şart olarak getirilmeli. Evlenmeden önce insanlar psikolojik bir seansa girip doktor raporu almalı abi. Aklı yerinde rapor almalı bence insanlar.
Evet.
Çünkü günümüzde sıkıntılar var. Hani insanların da bence evlenmeden önce bir psikolojisi iyi raporu, yani bu temiz raporunu alması gerekiyor. Çünkü insanlarımız artık psikopat oldu. İnsanlarımız artık kafayı yedi, delirdi. Yani ben bunu sadece erkekler için söylemiyorum abi. Kadınlarda da var bu. Eşini döven, gerçekten erkeği döven bir ton kadın var. Yani ben <laughs> Arkadan hareket yapma şimdi. Öyle bir şey değil o. Biz şakasını yapıyoruz. <laughs> Yani gerçekten erkek şiddeti dediğimiz olay var. Benim polis arkadaşlarım var. Bununla alakalı gerçekten şikayete gidenler var. Ya bu sadece dövmek de değil. Psikolojik şiddet de olabilir. Bu her şey olabilir. Yani artık toplumumuz öyle bir hal aldı ki toplumda psikolojisi iyi bir insan kalmadı. Psikolojisi iyi bir insan kalmadığı için de herkes sıkıntı yaşıyor. Sen evde yaşadığın sıkıntıyı bana da aksettiriyorsun. Bana ne kardeşim? Ya da bize ne? Toplum olarak bize ne yani? Gerçekten toplu bir psikolojik tedaviye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ben ülkecek.
Toplu psikolojik tedaviye ihtiyacımız var ve kesin herkese uygulanan güzel bir ceza sistemine ihtiyacımız var.
Girme oralara. Girme. Daha genciz.
Genciz, güzeliz.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, sizin de bu konu hakkındaki görüşlerinizi yoruma yazmayı lütfen unutmayın. Daha farklı konuşmamızı istediğiniz konular varsa hemen yorumlara yazın. Biz de hemen konuşalım, videosunu çekelim, paylaşalım. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.